Ben sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Aslan Bey diyor ki beni seçin. Büyükşehir Belediye Başkanı'nı da seçin diyor. Beraber çok güzel projeler yapacağız. Doğru söylüyor mu? Peki Aslan Bey yalan söyler mi? Ben yalan söyler miyim? Olayı bitti. O zaman biz madem ki görevimizi yapıyoruz, projeleri de hizmete açacağız. Sizin de bir göreviniz var. otuz Mart'ta sandığa gideceksiniz. Altıoka Cumhuriyet Halk Partisi'ne oyunuzu vereceksiniz. Hem Mut Belediyesi hem Büyükşehir Belediyesi olarak hem de bizi güçlü getireceksiniz. Meclis üyeliklerine de oy vermeniz lazım. Yani bizi seçtiniz ama meclis üyelerine oy vermezseniz mecliste karar çıkartmada zorlanırsak istediğimiz hizmetleri size getiremeyiz. Yani üç tane pusulayı yan yana aldığınız zaman mührü alıp önce Mut Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi ve meclis üyelerine üç ayrı pusulada oy vereceksiniz. Bunu belki ilk defa yaşayacaksınız. Çünkü Mut Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı değildi. Şimdi artık Mut, Mut'un iki tane belediye başkanı var. Ben şimdiden söylüyorum, biri Aslan Küçük, biri Macit Özcan olacak inşallah sizlerin desteğiyle. Olacak mıyız? İyi, şimdi mührü bize verdiler. Peki mührü verdikten sonra biz ne yapacağız? Şu anda size söyleyeceğimiz ve vereceğimiz bütün sözler nokta, virgül neyse milim milim yerine getirilecektir arkadaşlar. Yapamayacağımız sözü de burada vermeyeceğiz. İkimiz de iş hayatından gelmiş insanlarız. Ama ben biliyorsunuz on beş senedir Mersin'i yönetiyorum. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanıyım. İki ay sonra görevim bitiyor. Sandıktan tekrar çıkarsak görev verildiği takdirde görevimize devam edeceğiz. Peki Mut'ta neler yapacağız? Sanayici bir belediye başkan adayımız var. Diyor ki Mersin'e geldiğinde oturduk bir program yaptık. Bakın elimde bir kitapçık var. Şu gördüğünüz kitapçık bizim Mersin Büyükşehir Belediyesi'nde görev yapan daire başkanlarımızın ve genel müdürlerimizin yaptığı çalışmalar. Şimdi bütün daire başkanlarımız da burada. Bütün arkadaşları, genel müdür, daire başkanı kim varsa hepsini buraya almak istiyorum. Buyurun sahneye arkadaşlar.
Ve Mut'un bütün sorunlarını tespit ettik. Bu kitapçıkta başta hal içerisinde soğuk hava depoları, Mut için ürünlerin işleneceği salça fabrikası, meyve suyu fabrikası, zeytinyağı entegre tesisi gibi sanayici olan bir abimizin ve kardeşimizin diyelim, hangimiz büyüğüz onu, onu da söyleyeyim. Sen, sen iki yaş büyüksün benden. Evet. İki yaş benden büyük ama ben büyük başkanım, o küçük başkan oluyor. Tam tersi olmuş. Sanayide Mersin'de oturduk, çalıştık. Dedik ki biz mutlu gençlerimize, işsiz arkadaşlarımıza nasıl iş yaratabiliriz? Ve sizin burada biraz önce bahsettiği gibi meyve suyu fabrikaları ve zeytin fabrikalarını kurmak için aslında belediyeciliğin işi gücü değil bu. Ama, ama biz bunu yapmaya karar verdik. İşsiz arkadaşlarımıza, ticaret yapan, tarımla uğraşan vatandaşlarımıza destek olmak amacıyla meyve suyu fabrikası, zeytinyağı fabrikası, başka?
Zeytin paketleme.
Zeytin paketleme gibi, yani Mut'un ihtiyacı olan fabrikaları kurarak işsiz arkadaşlarımıza iş imkanı yaratmak için el birliğiyle çalışmalara başladık. Bu sözü verdik. Dakika bir, söz. İki, Mut'un altyapısı maalesef iyi değil. Başta kanalizasyon, yağmur suyu, asfalt çalışmaları, kaldırım çalışmaları, aydınlatmada ne eksik varsa bunları biz tamamlayacağız. Beraber çalışacağız, tamamlayacağız. İçme suyuyla ilgili problem varsa onları çözeceğiz. Arkadaşlarımız bunları teker teker tespit etti. Bunların yapılması Büyükşehir Belediyesi'ne ait çalışmalardır. Büyük projeleri Büyükşehir Belediyesi çözer. Arıtma, çöp, çevre tanzimi, park, bahçe, mezarlık, hal, ulaşım gibi sorunlar Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin yapacağı çalışmalardır. Yani bu yeni çıkan belediye yasasıyla Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin yapacağı işler ayrılmıştır. Mut Belediyesi'nin yapacağı işler ayrılmıştır. Ama biz Mut Belediyesi'ne aittir yapmıyoruz demiyoruz. Hangi belediyenin gücü hangi projeye yetiyorsa o projelere biz ortaya çıkacağız. Arkadaşlar ikinci sözümü veriyorum. Aslan Bey, ikinci sözümüzü veriyoruz.
Çok amaçlı kültür ve kongre merkezi inşaatına hemen başlıyoruz. Hemen. Mut'a yakışır çok amaçlı kültür merkezi, yani iç, içerisinde sinema salonu, tiyatro salonu, gençlerimizin ve çocuklarımızın eğitim alabileceği mekanların bulunduğu çok amaçlı bir kültür merkezi. Peki nasıl olacak bu? E zaten Aslan Bey'i seçiyorsunuz, bizi de seçiyorsunuz. Aslan Bey bana hemen Mut Belediyesi'ne ait bir tane kırk elli dönümlük bir arsa verecek. Ben de projelendireceğim, hemen ihalesini yapacağız ve en kısa zamanda da bu kültür ve kongre merkezini hayata geçireceğiz. Arkadaşlar, Mut artık Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin bir parçası. Mut'a bağlı önümdeki kitapçıkta doksan dört tane köy var. Ve bu köydeki bütün muhtar arkadaşlarımızla tek tek görüşüyoruz. Onları Mersin'e çağırdık. Biz buralara geliyoruz. Daire başkanı arkadaşlarımızı, müdür arkadaşlarımızı buralara gönderiyoruz. Muhtar arkadaşlarımızın telefonu, muhtar arkadaşlarımızın köyü şu anda listemizde mevcut. İstedikleri hizmet de bizim tarafımızdan tespit edilmiştir. Şimdiye kadar özel idarenin yapması gerekli olan hizmetler maalesef buralara gelememiş. Yeni çıkan Büyükşehir yasasıyla özel idareler kaldırılıyor otuz Mart'ta. Personeliyle, malıyla, mülküyle özel idareler Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne bağlanıyor, iltihak ediyor her şeyle. Yani bundan sonra özel idare yok. Sizin bütün hizmetlerinizi artık Mersin Büyükşehir Belediyesi yapacak. Peki İl Genel Meclis üyeleri ne oldu? İl Genel Meclis üyelikleri de yok. Bundan sonra sizin seçeceğiniz meclis üyeleri hem Mut Belediyesi'nde görev yapacak, ön sıradaki arkadaşlar da Mersin Büyükşehir Belediyesi'nde görev yapacak. Yani bu çıkan yeni yasayla artık meclis üyeleri bir yerel milletvekili gibi sizin haklarınızı Mersin'de mecliste savunacak ve buraya hizmet gelmesi için mücadele verecek. Onun için seçeceğiniz meclis üyelikleri de yerel parlamento gibi önemli şahıslardan oluşmasında size katkı vermesinde de mutlaka fayda var diye düşünüyorum.